Demiyor, ban yemez. He.
Reis ilk sağda.
Talha sağ ol kardeşim. Yanlış yerine raportlamışım ya. Boşuna raportladık abi.
El alsam bıçağı
Riot kızacak şimdi. El al kanka, iki bin beş yüz Valorant point.
Aha.
Direkt, direkt maç bitti gibi. Aslan sensin ne?
Ay. Helal helal.
Helal lan Aslan.
Kabus Emre ya.
Nice try kanka.
Ha?
Demo mu dedin, Memo mu dedin?
Demo dedim. Kim?
Tamam, Demo. Adı Memo sandım. Demo'nun adını Memo sandım.
Ha yok.
Orta bir.
B B L Aslan Maşatov.
Ekolar yine elden gidiyor.
Ne ekosu oğlum? Bir pantom. Bak.
Eko oğlum, O fantom benim fantomum. Ben attım oraya.
Nereye attın oğlum? Bir operatör vurdum. Bir tane Odin vurdum amına koyayım. Bir, biri Ares'ti, biri Van'dı.
Şu an merak
Kanka bu skoru.
Oğlum Eko vurdun diyor da biri operatör, biri Odin'di amına koyayım.
Böyle, böyle bir sesi gitti, anlatmaya başladı D C'den.
Buldum. Semih,
Çekilin yolumdan.
Ama ne yapıyordun? Niye patladınız ya?
Bakın şimdi.
Lan ne oluyor?
Bir düşman kaldı.
Kanka karşında biliyorsun.
Hı hı.
Spike aldı. Dostlarımı yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı.
O da orada. Helal be.
Ay.
Abi adam üç kişiler.
Last player standing. One enemy remaining.
Helal be.
Come on close. I I headshot him. I headshot him.
Will not kill my ally.
One cross, one cross there, here. Short, short, short.
Take garage. Not tomorrow.
Where is that?
I don't know.
I I cancelled it.
Okay, good.
I missed such a free shot, man. I'm going back towards you, take on.
One close here.
One mid, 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 mid.
One more upper, upper, upper. Two there, two there, two there, two up.
One enemy remaining.
Last
oh, last one. Blind. Nice, take on you fucking nut.
<laughs> Thank you.
Buldum.
Uzunda uzunda. Gösterme lan. Daha gelemezler buraya. At bakayım flash'ını.
Lan burayı bana sal, burayı bana sal.
Sağda bir abi, tek sağda.
Değişken silindi.
Sağda tek hala. Gidiyorum.
İkiler orada.
Gidiyorum abi sen.
Burası.
Görüş attım.
Bir düşman kaldı.
Burada dört.
Osman.
Biri gitti. Ciao. Yes be.
Biri A'da.
Son otuz saniye.
iki A.
Şifacı bakın şimdi.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal be.
Çanta yolda. Gözcü yerleştiriliyor.
Short'a smoke atsana.
Adam heaven altı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Helal sana. Bizimki arkalamaya gidiyor da yapamaz ki.
Heaven geldi.
Bizimki shortta.
Bir düşman kaldı.
Short'ta.
Bizimki vuracak. Helal.
Helal.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Of.
Arda abi şöyle.
Abi
Side side side'ın içinde. Silah aldı, vandalı var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üçten saysanıza be.
bir, iki, üç.
Anladın? Let's go lan!
Let's go!
Dikkat dikkat.
Helal sana.
Cehennem.
Aa şeyde var, short'ta var. Short'ta var.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Mid'de.
Bir tane daha var.
Çöz kurarken atsana. Kurmuyor şu an.
Smoke atıyorum önümüze.
Hepsi bitti bu arada.
elli beş vurdum.
Yere kaç öldü? Helal.
Helal.
Çöz.
Site'dan.
Elbow'da. Mermisi bitti, atladım direkt.
Av başladı.
Oğlum burada C T'de bir yerde lan. C T'de.
Düşman görüldü.
Onu görüyorum.
Düştü.
Helal. Helal. Biz oynamayak amına koyayım.
Gel heal atayım gel.
Eee biz oynayamıyor ki.
Bir düşman
Beyler gelin selfie çekeceğim. Buraya gelin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike sende mi lan?
Hı hı.
Nasıl sende?
Sage sağ tarafı içeride. Kutuların üstünde.
Son otuz saniye.
Eğlenmeye hazır mıyız? Güm.
Helal. A W P var orada.
Bir düşman kaldı.
Adamsın lan.
Son on saniye.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal.
Oğlum ne oynadım lan?
İspanya çocuğuyuz.
Sen yerini gösterdin şimdi. Geldi geldi solun.
Bir düşman kaldı.
Harikasın, çözüyor.
Çözüyor.
Ya
Çok iyisin be oğlum sen ya.
One enemy remaining.